Güzel aile. Güzel aile. Bebeğini de al gel. Maşallah maşallah. Bebeğinle benim yolumu mu gözlüyordun? Gel bakayım gel. Gel, evet size getirdim. Evet. Gel, çok güzelsiniz. Gelin bakayım gel gel. Gel kuzum gel. Böyle bakayım gel. Tamam kuzum tamam. Bebeğini de getir hadi. Bebeğini de getir hadi. Koş bebeğim koş koş koş. Sensiz olur mu bebeğim? Sensiz olmaz. Tabii ki seninle. Tabii ki gel. Kaçmayın kaçmayın. Gelin bakayım gelin. Gel bebeğim. Gel. Gel bebeğim gel. Gel bakayım. Ne güzel bebek yapmışsın sen öyle. Sen öyle ne güzel bebek yapmışsın. Gel bakayım gel. Gel gel. Hadi. Maşallah. Ne güzel bebek yapmış benim kızım. Gel bakayım. Gel. <laughs> Aferin size. Heh. Hadi Allah'a emanet olun. <laughs>